Bir varmış, bir yokmuş. Bir gün dünyanın bütün renkleri bir araya toplanmış. Hangi rengin en önemli olduğunu aralarında tartışmaya başlamışlar. Yeşil demiş ki, elbette en önemli renk benim. Doğanın ve umudun rengiyim. Ağaçlar, yapraklar ve çimenler için seçilmişim. Çevrenize şöyle bir baksanıza, her tarafınız benimle kaplı. Mavi hemen atılmış. Sen sadece yeryüzünün rengisin, ya ben? Ben hem gökyüzünün hem denizin rengiyim. Gökyüzünün mavisi insanlara huzur verir ve huzur olmadan siz hiçbir işe yaramazsınız. Sarı söz almış. Siz dalga mı geçiyorsunuz? Ben bu dünyaya sıcaklık veren güneşin rengiyim. Ben olmasam soğuktan donarsınız hepiniz. Turuncu hemen sözünü kesmiş. Ya ben? Ben sağlık ve direncin rengiyim. Yaşamanız için gerekli vitaminler hep benim rengimde bulunur. Portakalı, havucu bir düşünün. Ortalıkta çok görünen bir renk olmayabilirim, evet. Ama güneş doğarken ve batarken gökyüzüne o güzel rengi veren de benim. Bunu sakın unutmayın. Kırmızı daha fazla dayanamamış. Boşuna konuşuyorsunuz demiş. Ben hepinizden üstünüm. Bir kere kan rengiyim. Ben olmadan hayat olur mu? Üstelik ben cesaretin de rengiyim. Savaşın ve ateşin rengiyim. Ben olmasam bu dünya bomboş olurdu. Kendinizi değerli zannetmeyin. Hepiniz bana itaat etmelisiniz. Mor ayağa kalkmış. Hepinizden üstün benim benim. Ben asalet ve gücün rengiyim. Bütün krallar, liderler hep beni seçmişlerdir. Otorite ve bilgeliğin rengiyim bir kere. İnsanlar beni sorgulamaz, dinler ve itaat ederler. Böylece bütün renkler hep birazdan kavgaya tutuşmuş. Sesler yükseliyormuş. Hepsi en iyisi benim diyorlarmış. Onlar öyle kavga ederken birden şimşekler çakmaya başlamış, yağmur damlacıkları düşmeye başlamış. Bütün renkler çok korkmuşlar. O kadar korkmuşlar ki hemen birbirlerine sarılmışlar. Artık dayanamayan lacivert ayağa kalkmış. Size aptal renkler demiş. Nedir bu kavganız? Bu üstünlük çabanız neden? Siz bilmiyor musunuz ki hepiniz farklı bir görev için yaratıldınız? Birbirinizden farklısınız ve hepiniz özelsiniz. Hepinizin ayrı bir görevi var. Biriniz bile olmasa hayat olmazdı. Hadi el ele tutuşalım demiş. Renkler bunun üzerine yaptıklarından çok utanmışlar. Hemen el ele tutuşup gökyüzüne havalanmışlar. Sonra da yay şeklini almışlar. Gökyüzü inanılmaz bir güzelliğe bürünmüş. Bundan sonra her yağmur yağdığında renkler el ele tutuşur, gökyüzünde renk cümbüşü oluştururlarmış. Herkes de onlara gökkuşağı dermiş. Biz de gökkuşağındaki bu renkler gibi birbirimizden farklıyız. Hepimiz özeliz. Bunu bilerek çevremizle uyum içinde yaşamalıyız.